Allah donacağım.
Bunun taktiği kış boss'una gelirsen onunla kapıştır. Hangi kış boss'u? Ha. Tamam, bu burada uyuyor.
Boss gelirse oraya koşup gideceğiz.
Hı hı. Aynen, kış boss'u gelince buraya koşup gideceğiz.
Yemek kalmamış.
Ya uyudum uyudum uyudum. Hayır hayır uyudum. Hayır uyudum uyudum.
Yapıyorum.
Hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Uyumak istemiyorum. Uyudum uyudum. Dur, soğuk bir de. Dur lan. Uyudu. Ha. Pardon.
Bana şapka yok mu?
Allah kahretmesin ya.
Bufalo yünü lazımmış. Var mı?
Yok. Kardeşim bu kesmiş.
Ya şu tencereden bir tane daha yapmadık ya. Nasıl yapılıyor bu, yapacağım.
Abi ocağın yakınına yaparsan çok daha iyi olur biliyor musun? Buzdolabı, ocak falan yan yana. Ben bu arada yatacağım bu gece ha. Ayı uyutuyor. Özelliği o. Ha, ayı uyutuyor, tamam, özellik. Doğru hatırladım.
92. gün.
Geldim geldim geldim.
Dur bakayım, bir de kış şeylerimiz var. Kışın acaba tohum ekmek bir işe yarıyor mu? Kış meyvesi falan gibi şeyler var mı?
Şu baltayla Chester'ı
Baltayla Chester'ı mı?
şu baltayı alabilir misiniz şuradan ya?
Ne alsana kendin.
Ya elimde şey vardı ya.
Tohum var mı üstünde?
Hayır.
Bak bir sürü tohum var. Nereye gitti onlar?
Benim tohumla işim yok.
Ben bilmem tohumu.
Kuşa bir şey yedir. Versin işte. Abi bu nasıl siyah? Bu niye böyle oldu?
La predik yapsan önce. Allah Allah. Gidip gidip şey yapıyorsun. Hepsini çöp etti ya. Yemeklerin.
<laughs> Yo, arada bir tane çıkıyor. Demek ki sırası da önemli.
Arada bir tane.
Bu ikinciydi, başka yapmadım.
Sırası önemli değil.
Demek fazla tıkladım.
Nerede yemek? Çekil bana.
Bakmasını bileceksin, bakması.
Ya arkadaşım bak şunu şuraya koyacaksın ya. Yemekleri en sağdakine koy.
Dur, ben burada üretimi hızlandırdım.
Yemek ver bana.
Yedin mi 4 tane lazanyayı? Ha şeyi.
Yo.
Ballı ekmeği. Eti.
Evet.
Bal bozuluyor mu?
Evet. Ateş.
Ulan bu... Ya! Abi bana yardım lazım. Haritada yanıma gelebilir misiniz?
Geliyorum. Sen neredesin acaba?
Ama çabuk olmanız lazım.
Sen neredesin abi? Gözükmüyor haritada. Ha gördüm. Gel.
Ya abi gelir misiniz? Çok acil öleceğim.
Ben de geliyorum.
Ölüyorum. Öldüm.
Orada mı?
Aha öldü. Şey getir. Gece. Kalp getir kalp.
Ne? Tamam. Seni ne öldürdü abi ya?
Musa kafa attı. Değil mi önce abi?
Bak ya.
<laughs>
Yok ya, hayvan var ya, bu ayak izini takip ediyorsun. O hayvan. Tükürük atıyor.
O mu öldürdü seni?
Evet. Tükürük de atıyor. Kalıyorum öyle. Buradayım.
Çok acil gelemedik ama. Yakında değilmişsin abi, yetişemezmişiz.
Bu ne? Bu mu?
Bu.
Tükürük atan.
Evet, dalma dalma, beni kaldır.
Aha.
Dalma dedim değil mi?
Abi dalmadım ki zaten. Lan bırak.
Abi sen de gel. Üçüncü sen de gel. Aa öldüm.
Direkt 3 tane vurdu öldüm. Çıkılmıyor ki.
Abi çıkamıyor işte, ben niye öldüm? Gel bizi canlandır kalp. Beni canlandır.
Ya taşıyorum ya işte.
Hep önce abinin suçu. Yaklaştığın zaman da öldürüyormuş o.
Ha, kış boss'u bu mu?
Değil değil. Kışkosu değil bu.
Beni kaldıracak mı?
Hayır. <laughs> Sen hesapta yok.
Aa dur.
Hadi vurun da öldürün şunu.
Hayır.
Ne hayır lan?
Vurup öldürmen lazım.
Abi vuralım mı?
Abi vurman lazım bak. Evet vur vur oğlum vur, bana vuruyor. Abi bana.
Abi koşuyorum peşinden.
Allah seni kaç abi kaç.
Aha o gece, aha gece de öldü.
O da öldü.
Öldü öldü. Öldü öldü.
Ablam beni izledi ya.
Hadi bak lanetledim kaçtı bak gördün mü bak yoksa kaçamayacaktım.
Allah kahretmesin. Gece öldün mü?
Hayır hayır. Canım yok gibi bir şey.
3 kişi de alacak. Ölecek şimdi. Ben eve gidiyorum.
Ver biz niye ona daldık?
Sen dedin ya bu bölüm beni mi öldürdün dedin. İzledin sen de.
İyi de abi yaklaşmadım bile ben. Hayvan uzaktan uyuyordu bir tükürdü.
Hadi şimdi.
Öldüm.
Oyun bitecek.
Ya onun canı kaç?
Ne bileyim canı kaç.
Silahlanıp gitsek keser miyiz acaba?
Keseriz tabii, bir kişiye dalıyor. Üçümüz farklı kanatlardan dalacağız. Bu kadar basit. Ben dalarken sen diyorsun abi dalalım mı? Lan ben dalmışım zaten, sen ne bakıyorsun?
Hayır hayır, şey olmasın diye. Şimdi dalarım. Kimi dirilteyim ben? Bir tane var bundan.
Ben şeye gidiyorum.
Bir tane
Tamam.
Sen önce abi dirit.
Sunağa ben gideyim. Ben sunağı hiç kullanmadım. Ona değil. O sunağı kullandı.
Gel.
Heh. Sunak nerede?
Arkadaş canım şu an 50.
Benim 16.
Hayır hayır, şey olarak yani bana iğne lazım.
Şu an maksimum olabilecek rakam kaç ki sende?
Zaten 100 değil misin sen? Kaçsın sen?
Benim canım max 70 abi şu an. 70'in üstüne çıkmıyor.
Kardeşim. Şimdi
Ya insan çok ölünce.
Oha, bu örümcek şapka çok fazla hızlı gidiyormuş şeyi.
akıl sağlığınızı gider. Şimdi canınızı doldurun. Yatın uyuyun. Artık ne yapıyorsanız.
Benim şu an dolu zaten. Başka dolmuyor. Şey lazım.
Tamam o zaman ben uyuyayım.
İğne lazım.
Benim 16 canım var. Oyun bitiyordu değil mi? Ölseydim tamamen.
Evet. Aynen. Süresi var.
Ya abi kurtardım ama nasıl?
Eyvallah. Sağ olasın. Gece bir uyuyabilir miyim?
Kaçtım orada. Kaçmam.
İğne lazım iğne. İğneyi nasıl yapıyoruz?
Arı iğnesi. Önce abi söylediydi.
Ben söyledim ya. 8 tane şey.
Anlattı.
Arı iğnesi.
Araştır dedi.
Sülfür dedim.
Sülük dedin.
Sülfür galiba.
Sülük de dedin.
Ha ben yok. Abi 8 tane çürük. 2 tane nitrat, potasyum nitrat, bir tane de arı iğnesi. Ben niye yatamadım?
Sen yapar mısın abi?
Ha?
<laughs>
Allah'ım yarabbim. Benim uyumam lazım lan.
E, tamam uyursun sonra ya.
Benim oraya gitmem lazım. Nasıl gideceğim onu düşünüyorum sadece kara kara. Evet, tamam.
İşte önce benim canımı yükseltirsek
Benim taşımı kim çaldı?
Çakıl taşı.
ne taşı? Senin şapkan yok mu arkadaşım? Git şapkana git.
Yetmiyor.
Yeter yeter.
<laughs> Sen aldın değil mi? Dur ben kendime bir daha taş yap. Hayır git şurada 2 dakika yap.
Ne sıcak taşı mı? Ne taşı yapıyorduk ya?
Isı taşı ısı.
Isı mı? Isı.
Ortalık yerde bırakma abi, çalınıyor.
Isı taşı. Isı taşı. Şu. Ha, kaya yok.
Hayır bir de hayır bunu boşta bıraktığın zaman bak bu kıpkırmızı oluyor ya, bu kıpkırmızı olduğunda alacaksın. Yoksa şey yapıyor.
Ya ucuz ki zaten ya. Patlasın ne olacak? Bir de hemen gitmiyor o. Eskimiyor hemen.
Hı.
Eskiyor eskiyor, %25 kalmış.
Ha ben bir de zırh yapayım.
Heh. Üçünüz gitmesi gerek. Ha. Ben de onu dedim.
Tam zırh yapayım gidelim.
Bana da zırh lazım. Bana da yapsana.
Odunu alıp geleyim yapayım.
Abi şunu kovalasana. Saman nerede lan? Heh.
Al sen bunu.
Yo bana verme. Hı.
Yok şey. Ben orada
Zırh.
Nereden?
attım yere.
Nerede? Ha. Tamam, savaşa hazırım.
Bu değil. Şu. Hı.
Hadi bunları kıpkırmızı yapalım öyle gidelim.
Sabah kıpkırmızı oluyor zaten bunlar.
Tamam.
Da şapka lazım ya. Kalkan da kafana şey de tak.
Bende var.
Zırhın da kafa kaskı da olması lazım.
Yok oraya gidene kadar şeyle bununla giderim orada takarım.
Yapmışsın. Hı, tamam olur. Benim şey yok. Kaç derece?
Güveniyor musunuz kendinize?
Dur bana healing salve lazım. Healing salve'ler nerede lan? Yapmıştım ben. Canım yok.
Bilmiyorum sen
Benim de canım yok.
Uyumamız lazım.
benim var. Ya abi iki yiyecek Enurat ya. Ona iğne lazım.
Ben şu an tek bile yiyebilirim yani.
Ya çadır yok abi.
İğne lazım.
Çadır yok. Niye çadırımız yok?
Hay
Abi kalk.
Abi niye kullanıp çadır yapmıyorsun ya?
Çadırla bir işim yok.
Abi gece uyuyup canın nasıl olacak? Akıl sağlığında olacaksın. Ben bal yemiyorum. Çekilin ya, çadır yapacağım. Ben gidemem.
Abi gündüz oldu zaten.
Örümcek ağı da yok. Örümcek ağlar burada mıydı?
onlardan birinde olması lazım. Bunda.
Ben gidiyorum.
Bunda yok.
Bitmiş.
Üzerimdeydi çünkü. Healing Salve nerede abi? Healing Salve'leri vermiştim ben yarısını size.
Abi healing cell'ler hepsi kutunun orada, aşağıdaki kutuların içinde.
Yok onlar yapılmamış hali.
Yapılmamış hala abi ya.
Tam yaparız 2 dakika ne olacak? Kül var zaten.
Ben bile koydum oraya.
Yapıyor musun?
Hı hı.
Tamam. Yine burada ha. Tamam, yine yapayım çocuğa. Çocuğa dedim.
İğne yapıyorum sana, gel. Kendime de yapıyorum.
Abi meteor düştü eve.
Ya işte öyle kafanıza taş yer.
Sülfür yok.
Al abi 13 tane attım yere. Yeter herhalde.
Sülfürler nerede? Abi sülfür vardı evde.
Bilmiyorum.
Bir sürü sülfür vardı. Ha burada. 3-4 tane iğne yaptım. Tamam, ben bir kullandım.
Sanki kurt sesi duydum.
Yap, iğneyi bıraktım yere. Alacak kimse. Bu canı aç.
Enorat alacak.
Enat tek başına gitti, ölecek şimdi bir daha. Ve canı var. Yok, iğneyi yaptım. Niye gidiyor iğne almıyor? Gitti tek başına adam ya.
Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim.
Hadi gidelim abi biz de arkasından.
Canımı doldururum. Akıl sağlığım doldururum.
Ben malzemelerimi topladım, geri dönüyorum.
İnşallah kendi malzemeleri.
Evet, kendi malzemelerim.
İğneyi evin içine bıraktım 3 tane.
Ya hani üçümüz gidecektik de kesecektik.
Kesmemiz lazım.
Tamam, ben şimdi iğneyi kendime vururum, gelirim.
Gece yat uyu bari. Biz de gece orada duralım.
Yok, yatıp uyumayacağım, geliyorum.
Akıl sağlığım yükseldi, canım yükseldi. Canım fullledim ben. Yemek yapsana hocam. Keşke buzdolabına yapsaydın ya.
Yapıyorum. Sana köfte lazım değil mi abi? Yapamadım oralara.
Köfte.
Ballı et var iki tane abi şeyde. Yiyebiliyor musun onu?
Vallahi et yerim. Çıktım. Al, iğneyi kullandın mı? Gece uyuyamayacağım şimdi.
Evet evet.
Karnım aç. Nerede yemek var? Heh, ballı et. Lan.
Hayır, şu örümcek bezinden kendimi iyileştirsem olmuyor mu?
Az veriyor. Çok az veriyor. Onu şeyle yap. Taş al. Kül al.
Ve kül.
Ve o şeyi. Aa bak burada healing sen. Bak burada. Burada burada.
He he, tamam tamam. Bundan bir sürü yapmıştık zaten.
Evet.
Yok ben yeni yaptım onları.
Hayır, vardı bundan da.
Nerede?
Kahveniz benden arkadaşlar.
Yerde
Hoş geldiniz. Aa, gecenin bu saatine kim geldi? Reboy. 3. ayını duyurmuş. Çok teşekkür ederim ya.
Kesene bereket, eyvallah.
Tamam hadi gidelim. Haydi. Ya da sabah gidelim.
Sabah gidersek daha iyi. Yine bir tane daha yapayım mı? Lazım mı yine?
Ya şu an bir tane var. Da bunu depolayalım.
Olursa ben kullanırım.
Al gel basayım al.
Malzeme varsa.
Ha, sen onu kullan.
Hı.
Ne oldu?
Ya, iyi oldu anlamında.
Ha.
<laughs> Savaş hazırlıkları ya.
Ya dalalım ona ya. Bu manyak da ondan dedi.
Ya dandik bir şeye öldük ya.
Dandik mandik kardeşim.
Dandik değil o, güçlü, siz bilmiyorsunuz.
Güçlü değil ya. Üfürüyor.
Şimdi bantı nereden bulabiliriz?
Ne?
Bant.
Bant. Ne bantı?
Evet.
Ha, balla.
Bildiğin bant.
Balla.
Bant bant.
Bal.
Bildiğin koli bandı abi.
Böyle bandım. Bal yazayım.
Ya arkadaşım.
Şey.
Ya sen benim taşımı niye alıp alıp?
Aa, bantı kesilmiş saman ve ipekle yapıyormuşuz.
Aa, benim taşım yok. Niye kazma mı yok?
Abi işte.
O benim.
O onun mu?
Hangisi senin?
Şu yerdeki ben kendime taş yaptım. Sıfır taş nereye gitti?
Nereye gitmiş?
Sen aldın.
Yanıyordu, ben de aldım.
O almış. Ben yapayım sana, dur. Neydi o? Isı taşı.
Şuraya
Yapamıyorum. Taş yok.
saman lazım.
Olmaz ki böyle ya.
Taşı. Al, yaptım ben.
Teşekkür ederim abi. Sen de olmasan zaten.
Yapamadım. Yapamadım. Sandıktan uzaklaş, şimdi yaptım. Tamam, yaptım. Al. Koydum yere.
Tamam abi, alırım oradan az sonra.
Tamam.
Geceler uzadı artık.
Bak tipimi görüyorsun değil mi? Nasıl böyle şey şey bakıyorum. Bu ne diyorum? Aha.
<laughs> Böcek bile dayanamadı ya o derece. Neyse. Şunu yeter bu kadar yemek.
Sonra kullan.
Hazır mısınız?
Evet.
Bunu ikiye nasıl bölüyoruz? Mesela 11 tanesini alıyor ya. Bunu nasıl iki?
CTRL ya da Shift.
Cet.
CT.
Kontrol yap.
Koy.
Boşluğa git. Tık tık yap.
He tamam.
Hediye paketi geldi. Açtım. Hiç abi. Sağ olasın abicim. Tamam mıyız? Sabah gidiyoruz ha. Aa, yemek yok.
Ben 4 tane aldım üstüme.
Dolapta var dolap.
Oğlum yapsanıza yemek.
Bana 2 tane yetiyor ya. Var abi, 12 tane vardı. Yapalım mı daha?
Yapın.
Ya onları bir yiyelim. Bunlar zaten yeşil. Çürüyecek.
Bak bizim bunu öldürdükten sonra bayağı bir şey toplamamız gerekiyor.
Ne?
Buz.
Buzu toplarız. Şu bir öldürelim de yani. Senin de derdini seveyim ya.
Abi buz çok önemli.
Karnım tok. Sırtım pek. Ateşin başındayım ve gidiyoruz. Hadi.
Daha koşayım.
Hadi koşalım. Nerede bu?
Taşını unutma.
Dındır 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 dındır.
Taşın taşın.
Taşım benim var. Benim taşım var. O fazla.
Ha,
Benim de var.
O fazla o zaman. Senin mi yok?
benim var.
Benim de var.
Aşağıda mıydı burada? Aşağıda bir yerdeydi galiba.
Gidiyoruz savaşa.
Gel gel beni takip edin.
Seni mi takip edelim?
Ben şu heykeli getirmeye çalıştım. Getiremedim ya.
Yok, diğer taraftan.
Ne elliyon hayvanı ya.
<coughs>
Saldırıyor muyuz direkt pataküte?
Evet ama dağılacağız. Yani ikimizi bir arada yapıştırmasın. Yani dağınık saldırın. Sağdan soldan önden kuzeyden batıdan güneyden. Ah.
Gelin gelin. Tükürdü tükürdü.
O. Dur lan. Vur şuna.
Lan.
Vur. Bu kadar.
Abi bu kadar basit şeye mi öldün?
Vuramadım, yapışınca vuramıyorsun.
Yani iki kişi çok rahat kesermiş bunu.
Dokunmayın yiyeceklerime.
Tamam ben gidiyorum.
Kesin var ya Enorat buradan almıştır.
Hiçbir şey almadım orada.
Sen nerede öldün? Aa taş da var burada. Taşı da alalım.
Şu baltaya al.
Şapkanı alsana abi.
Takamıyorum ki, üstüm dolu. Hı. Tamam, şunu al. Şu yiyeceği alır mısın? Şu eti de alır mısın?
Fazla şeyleri at ben alayım.
Evet, tamam.
Şunu da al. Baltayı da al. Tamam, alamıyor musun daha? Doldun galiba, sen doldun.
Evet.
Lan bundan şey düşmedi ya. Dili düşmedi. Neyse hadi gidelim eve. Chester gel. 22 derece. 7 yıldır takip ediyorsun. Peki en son ne zaman abone oldun?
7 yıl.
7 yıl. <laughs> 6 ay.
Benim de öyledir. Aşağı yukarı.
Öyle mi?
Bir yıl be.
Şimdi üzerimi boşaltacağım.
Orada penguenler seni öldürsün de. Gitmiş tamam.
Ha bak öldürdü.
Ya bence Friendly Fire açmamız lazım bizim.
<laughs> Neden?
Aha donuyorum donuyorum. Neyse şurada yumurtayı da pişireyim de yiyeyim. Burada mermer var. Bunları alsana gece.
Tamam. Ha bende iki tane kask varmış. Abi alın şunu. Mermer getirmiştim ben bir sürü. Niye kırdın?
Ve zaten kırıktı o.
Ya belki gelirdi.
He geldi bak. Akıl sağlığım çok kötü düşüyor şu anda benim.
Niye?
Ne bileyim bilmiyorum.
Onu kırdın diye işte. Lanetlendin.
Senin yüzünden.
Ne alakası var ya? Her şeyi de benden biliyor.
Bak şu bitkileri topla bitkileri. Bitkileri topla yemek yaparız. Bak yere de bıraktım.
Ne yemeği yapılıyor bununla? Çiçek bu.
Ya tamam işte yemişin yerine kullanıyorsun. Öyle düşün.
Toplamışsın yere bırakmışsın ya.
Üstümde şey yoktu da ondan.
Isınayım ben. Dikiş seti aşağıda vardı. Hoş geldiniz.
14 aylıklar çıktı. 14 günlükler çıktı. 4 yıllıklar çıktı. Şimdi ben fazla fazla taşımız var. Ulan
Neyse yazın sul mahsullerini alıyorum.
şu ne ya? Al şunu yersiniz.
Saat 1 oldu. Devam mı? Ne yapacağız?
Sıkıntı yok şu an.
Okey.
Sıkıntı yokmuş.
28 tane daha bal.
Al sana bok verdim. Yere koydum boku. Şu kıyafet.